Asansör gibi, yürüyen merdiven gibi insanı daha pasif hale getiren, günlük hayatta aktif bir şekilde hareket etmemizi engelleyen teknolojik getiriler aslında bazı kayıplara neden olabiliyor fiziksel olarak. Doğa harekete dayanıyor. Dolayısıyla insan da özündeki hareketle aslında insan kalabiliyor.
Hareket etmek güzel, daha özgür hissediyorsunuz, daha bağımsız.
Asansörü olabildiğince tercih etmemeye çalışıyorum. Zaten günde 10.000 adım hedefim var. Bir yandan da bunu merdivenle de destekleyeyim istiyorum. Zaten gün boyunca oturuyoruz. O yüzden daha aktif yaşamak için bence keyifli bir çözüm oluyor.
Görevimiz nedeniyle çok fazla sayı masa başında oturuyoruz. Ve bunun da bedenimiz için oldukça zararlı olduğunu biliyoruz. Onun için çok sık bir şekilde başımızı oynatmayı, öne arkaya, sağa sola oynatmayı çok fazla deniyoruz. Ki bu sayede daha sağlıklı kalmayı umuyoruz.